Tayfun abi merhabalar, nasılsın?
İhsan'cığım merhaba, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim abi. Şimdi sen hep bize satır aralarını iyi okumak lazım ve hikayelere iyi bakmak lazım. Dün de beklediğimiz bir hikayenin ilk aşamaları gerçekleşti.
Hı hı.
Orta vadeli programa bakmak gerekiyor demiştin. Nitekim bununla alakalı da dün akşam bir canlı yayın yaptık. Sen de o canlı yayındaydın. İzlemeyenler varsa onun da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Mutlaka bakmaları gerekiyor. Orada daha detaylı konuşuldu tabii. Şunu soracağım abi. Orada böyle çok orta vadeli programın detayına girmeden, çünkü orada zaten dün akşam konuşuldu. Orta vadeli program gelmeden önce şunu söylemiştin abi sen. Orta vadeli programa iyi bakmak lazım. Detaylarını iyi okumak lazım. Çünkü burada uç noktalarda bir şeyler olabilir. Yani negatif ya da pozitif borsa açısından. Böyle çok detayına girmeden abi, borsa açısından uç noktalarda şeyler var mı orta vadeli programda gördüğün?
Var abi var. Bir iki bir şey var. Şimdi makroekonomistler tartışıyor. Varsayımlar tutarlı tutarsız falan filan. O yani bizim bildiğimiz bir konu değil. Onların söylediklerine bakacağız ama ben herkesin o 73 madde sayfa galiba ya da 78 sayfayı şöyle bir okuması ve altını çizmesi gereken yerler var. Özellikle finansal istikrar bölümündeki yerlerde bir iki maddeyi söylemiştim dün akşam. Şimdi tekrar olmasın. Orada halka arzların devam edeceği ile ilgili, sermaye piyasalarının destekleneceği ile ilgili maddeler var. Bu süreç şöyle çalışıyor. Bu türlü strateji belgeleri önceden bir hazırlık döneminden sonra yazılıyor, çiziliyor. Ondan sonra checklist başlıyor, görev listesi başlıyor. Şimdi o öyle strateji belgesi alınıp söylenip deklare edilip rafa konulmuyor. Arkasından ilgili birimlere buradaki performanslar soruluyor. Birkaç ay sonra işte Sermaye Piyasası Kurulu, işte BDDK, işte taraflar kimse, gelin bakalım abi biz o strateji belgesinde konuştuklarımızdan neleri yaptınız diye soracaklar normalde. Dolayısıyla bu sermaye piyasasında halka arzla ilgili süreç devam edecek. Bu da para girişi demek. Orada başka maddeler de var. Mesela bugünün konusu değil, bizim konumuz değil. Daha uzun vadeli konu bu ama dijital Türk lirası ile ilgili orada bir stratejik şey var, açıklama var. Daha önce zaten var olan bir proje bu. Tekrar gündeme gelmiş. Dijital Türk lirası geliyor. Ha, bu bizim sermaye piyasalarında bir işimize yaramayacak ama ekonomide başka yollar açacak. 2053 karbon sıfır şey var. Yani bu türlü planlar, projeler %100 tutmuyor ama bir yol hikayesi var. Ben bir süredir söylüyorum bu karbon ayak izi, marbon ayak izi, tembellik yapıyorum. Derslerime çalışmıyorum seyahatlerden dolayı. Orada çalışın abi, bakın Genç dimalar olarak karbon ayak izi hikayesinde bir şeyler var. Genelde böyleydi yani. Benim gördüğüm detayda sermaye piyasaları ile ilgili bir pozitif mesaj var. Karbon ayak izi ile ilgili bir stratejik plan var. Avrupa Birliği ile ilgili ilişkilerde bu yeniden gözden geçirilecek falan diyor. Orada hazır değiliz. Biraz süre isteyeceğiz gibi. Yeşil ekonomi dönüşümü var. Bunlara bakacağız abi. Gündemde olacak.
Tamamdır. O zaman şöyle anlasam doğru mu abi? Baktığımızda orta vadeli programda çok uç noktalarda şeyler olmasa da genel olarak piyasayı pozitif etkileyeceği taraf biraz daha rasyonelleşme ibareleri var. Biraz daha tutarlı olabilecek rakamlardan bahsedilmiş. Tabii ki söylediğin gibi çok tutmuyor biliyor buradaki vaatler ilerleyen dönemlerde ama en azından bir öncekine kıyasla biraz daha tutarlı şeylerden bahsedilmesi genel çerçeveye baktığımızda pozitif yorumlanabilir borsa açısından. Dolayısıyla abi bu halka arzların da destekleniyor olması aslında borsa tarafının da hani sen daha önceden şeyi söylemiştin. Çaresi kalmadı. Yani tek seçenek borsa gibi kaldı insanların elinde ve biraz da orta vadeli programda bu halka arzları işaret eden maddelerle de bu borsanın daha da önem kazanabileceğine dair ibareler var gibi yorumluyorsun anladığım kadarıyla. Bu da borsa için pozitif.
Evet.
Peki abi şöyle devam edelim isteyeceğim. Sen geçen gün bir tweet atmıştın. Bu halka arzlar evet bir çılgınlık şeklinde devam ediyor. Hatta önceki programda da biraz pencere kapanıyor, aralandı. Kapanıyor demedik de aralandı. Dikkatli olmak lazım. Şirketleri seçerek gitmek lazım dedin. Bir de orada çok enteresan bir şey söyledin. Daha önceden halka arz olmuş şirketler bugün halka arz olsaydı çok daha değerli olabilirdi gibi bir şey söyledin. Bu gerçekten benim de ufkumu açtı. Yani şu anda muhtemelen şirketler bakıyorlardır ve diyorlardır ki keşke bugün halka arz olsaydık. Neden? Çünkü çok fazla talep var. Sen de söyledin yani Cumhuriyet tarihinin en fazla yatırımcısının dahil olduğu borsa dönemindeyiz. Sayıların çok arttığı bir dönemdeyiz ve bunun sebebi tabii ki halka arzlar. Bu ilgiyi şimdi görseydi şirketler çok daha değerli hale gelebilirdi dedin. Peki abi böyle şirketler var mı senin gözüne takılan daha önceden, yani şu anda aslında bu programın da bir hissesi olacaksa o hisse belki olabilir. Neler söylersin abi? Bugün halka arz olsaydı daha değerli olurdu dediğin şirket ya da şu anda aslında bu aynı zamanda şey de demek, değerinin altında işlem görüyor da demek ve biz de buna belki katılmak isteriz.
Evet. Bir kere şunu söyleyeyim abi. Piyasayı genişlemesi, enine büyütecek en büyük fırsat halka arzlardadır. Bu her zaman böyle olmuştur. Sadece Türkiye piyasasında değil, bütün dünyada.
İyi halka arzlar, kitlesel halka arzlar piyasayı genişletir, büyütür, enine büyütür yani. Piyasa market büyür. Şimdi bunu biz ilk zamanlarda sene 1320 Alman Harbi yeni bitmiş gene. Orada Türk Telekom'un halka arzında, ilk halka arzında yaşadık. Yani yatırımcı sayısı yanlış hatırlamıyorsam ikiye katlamıştı yani bir halka arzda. Bu dönemdeki halka arzlar piyasayı genişletiyor, büyütüyor, yatırımcı kazandırıyor, yeni yatırımcı kazandırıyor. Ancak bu insanlar kalabalık barları sever hikayesi burada da var. Şimdi nerede hareket varsa herkes oraya doğru. Halka arzların bu rallide bu şekilde gitmesi yanlış. Bunu söylüyorum. Düzenleyici kurulların Merkez Bankası nosyonunda davranarak halka arz marketini biraz daha zamana yayması lazım. Seçici davranması lazım. Ya bundan sonra halka arz marketinin sağlam ve sağlıklı gitmesi için, gidebilmesi için kurumsal yatırımcıya ihtiyaç var. Kurumsal yatırımcı girişine ihtiyaç var. Bunu da öyle küçük küçük halka arzlarla yapmak mümkün değil. Dolayısıyla bu küçük halka arzları biraz kenarda bekletmek lazım. Ondan sonra büyük halka arzlara öncelik vermek lazım ki piyasanın sağlığı açısından içeriye kurumsal yatırımcı girsin, biraz para girişi olsun. Yoksa şu anda halka arzlarda çok ciddi bir dışarıya para çıkışı var. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Bir gün toslayacağız duvara ama şu anda değil, hep onu söylüyorum yani. Hala devam ediyor iş. Bunu ben not olarak vermiş olayım. Şimdi halka arzlar çok ilginç ve çok prim yapan ve herkesin dolayısıyla o primi almak için normal olarak orada olmak istediği bir market. Dolayısıyla bütün diğer piyasa neredeyse unutuluyor. İşte biz dedik ki bankalar mesela çok ucuz. Şu anda bir süre sonra lag indikatörü olarak gelişiyor. Başka şirketler falan filan var. Şimdi var abi, bir tane daha var. Ben size söyleyeyim. Bu benim buluşum değil. Onu da söyleyeyim. Yani ben böyle hani araştırma raporlarını okuyarak, detay detay analiz yaparak, başkalarının, bir tek insana bir tek beyin yetmiyor yani. Bir sürü akıllı beyin var. Bir sürü çalışan kafa var. Onların ürettiklerine bakmak gerekiyor. Mesela şimdi kurum reklamı falan da diye bana şimdi arıza çıkarmayın rica ediyorum.
Bizi dinleyenlere hep söylüyorsun sen. Yani burada yaptığımız iş bir yatırım tavsiyesi değil, yatırımcının nasıl hareket etmesi gerektiğiyle alakalı bir tutum ve tavır. Ve burada da bazı yerlerden örneklerle gitmemiz gerekiyor.
Tabii.
Hani bugün de öyle bir örnek verelim ki insanlar bir bakış açısı yakalasınlar.
Var.
Ona göre hani bir tutum yakalasınlar. Sonuçta hani sen burada bir hisse söylüyorsun, daha önce de söyledin. Tamam, iyi yerlere de geldi o hisseler ama gelmeye de bilirdi. Burada herkesin kendi kararını bir seviyede alması gerekiyor. Bunu tabii ben <laughs> söylemeyeyim abi, sen lütfen şey yap. Hani tamamla.
Evet şöyle.
Hani yatırımcı nelere dikkat etmeli noktasında.
Aynen şöyle İhsan'cığım, şimdi şu saatte T zamanında bir şey konuşuyoruz. Yarın bütün şartlar değişiyor. Şimdi ben mesela alıyorum bir hisse senedi seçiyorum. Bir şirket hissesi alıyorum. Bunu söyledim daha önce de. Abi %20 zararla kolu kesip çıkıyorum yani. Bir şey oluyor. Beklemediğim bir olay oluyor. Çatır çutur bam bugün Veriyorum, çıkıyorum. Çünkü hep söylüyorum, borsada almak çok kolay, satmak zordur. Yani satma melekeni, satma yeteneğini, piyasadan çıkma yeteneğini, kağıttan çıkma yeteneğini, pozisyonu kapatma yeteneğini geliştirirsen ki zordur. Yani zarar ederek çıkman lazım. Yani bu zor abi. Kimse zarar ederek çıkmak kolay değil. Bunu geliştirdiğin zaman piyasada kalabiliyorsun. Benim gözlemim o. Ralliler hep oluyor zaten. Rallilerde senin de katılımcı olman lazım. Onun için de sermayeni koruman lazım. Kötü gün geldiğinde böyle hayda deyip çakıp çıkabiliyor olman lazım. Kol bacak bırakıp. Şimdi ben bunu zaman içerisinde öğrendim. Yani bata çıkar. Bir sürü zarar ede ede öğrendim. Mesela ben bir kağıt söylüyorum. Pozisyon var ya da yok, sonra da alıyorum, almıyorum falan filan. Sonra 3 gün sonra bir şey oluyor abi. Langır lungur çıkarıyorum, sıfırlıyorum pozisyonu. Ama aradan bir ay geçiyor. Kağıt %20, %30 prim yapmış oluyor. Tekrar giriyorum. Dolayısıyla burada insanlara herhangi bir öneride bulunmak, spesifik kağıt önerisinde bulunmak çok riskli, çok tehlikeli. Bir şekilde hızlıca ona girip alıyor, insanlar zarar ediyor. Bir vebal altına giriyoruz. Yani bunlar sıkıntılı şeyler. O yüzden de çok hani biraz cesaretli olup söylemek istiyorum. Bazen de korkuyorum. Yani bir sıkıntıya sebep olur muyuz acaba diye. Şimdi gene bugün söyleyeyim sana bak. Benim uydurduğum bir şey değil. 5 Eylül 2023 ünlü Ko'nun al raporu çıkmış abi kağıt. Ülker. Adamcağız bu raporda yazmış abi analiz. Cayır cayır yazmış abi Ülker'de. Neler olduğunu bütün hikaye var. İngilizce rapor ama İngilizce sorun değildir herhalde artık bu çağda kimse için. Bu internetten bulunabilir bu rapor. Açın abi bu raporu okuyun. Ben açtım okudum.
Tamamdır. Abi bu raporu biz de paylaşırız olmazsa. Hani direkt halka açık bir raporsa zaten bunu biz de paylaşalım. Şunu merak ediyorum. Sen sadece bu rapor üzerinden mi gittin yoksa başka analizlerin oldu mu? Hani insanlar da mesela şu an Ülker dediğin bu Ülker'i nasıl bulabilirdi ya da sen nasıl baktın? Yatırımcının Tayfun abisi nasıl karar verdi Ülker'e? Bundan sonra başka ülkerler ya da başka hisseleri nasıl bulabiliriz? Ülker'in üzerinden anlatabilir misin?
Aç abi Ülker'in grafiğini açabiliyor musun sen İhsan'cığım? Sen açabiliyor musun? O uzaya çıkmış diyorsun değil mi?
Abi şimdi buna bakınca tabii ben açıkçası korkarım.
Ülker'in grafiği.
Yani çünkü inanılmaz hızlı giden, şimdi rakamlara da bakıyorum.
Tamam.
Mesela 14 Ağustos'ta 45 liralardayken şu anda 75 liralara yaklaşan bir rakamda işlem görüyor. Buna nasıl karar vereceğiz?
Bu günlük grafik değil mi?
Şu an günlükte bakıyoruz, evet abi.
Abi şunu bir aylığa çevirir misin rica etsem?
Tabii. Daha da korkutucu oldu abi. <chuckles>
Evet. Bir de dolar bazına çevirir misin rica etsem?
Tabii. Evet, dolar bazlı yapınca biraz enteresan oldu abi grafik.
Biraz daha büyüt, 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 büyüt. Daha zaman, daha genişlet, daha genişlet, genişlet abi. Daha sıkıştır, daha sıkıştır, daha sıkıştır, daha sıkıştır. Sıkıştırabildiğin kadar sıkıştır abi. Ha, gel.
İlk veriyi aldığımız zamana kadar gittik. 2007 gözüküyor.
Git. Ülker gibi bir kocaman dev bir şirketin bugün halka arz edildiğini düşünsem böyle bir halka arz marketinde neler olabilir? Bunu bir yaz kenara. Altı işlem hacmine bak. Kağıda nasıl para girişi oluyor bak son dönemde.
Evet, 2022 yılının aslında son bir senedir diyebiliriz belki de.
Değil mi?
Şu aralarda biraz boşluklar olmuş ama ortalamanın bayağı üzerinde bir hacim var gözüken son dönemde.
Ya ortalamanın neredeyse 5 katı falan 10 katı yükseklikte bir para girişi olmuş. Demek ki bu birileri, kimse bu bilmiyorum ben. Haberim yok ya. Tanımıyorum, bilmiyorum. Hiçbir şeyden haberim yok. Reklam almadım. Yani baştan söyleyeyim de beni yormayın yani. İşlem hacmi kraldır diye ben size söylüyordum hepinize. Abi açın işlem hacimlerine bakın. Bir şirketin işlem hacminde bir hareket varsa ve bu hareket sistematik bir hareketse burada bir şeyler vardır. Bizim bilmediğimiz, henüz şu anda bilmediğimiz bir şeyleri birilerinin bildiği bir bilgi var. Dolayısıyla işlem hacmine bakmak gerekiyor. Ben bakıyorum abi işlem hacmine. Hep böyle bu perspektifte uzun vadede işlem hacmine bakıyorum. Sonra dönüyorum. Ya bu şirket neymiş? Finansallarına bakıyorum. Ya bu bir filtrasyon. İşlem hacminde bir hareket olmadan bütün Türk borsadaki şirketlerin finansallarına bakacak vaktimiz, enerjimiz yok ki. Bir şey oluyor yani. Birileri, yani dünyanın, ben kendimi aptal olarak düşünüyorum. Yani benden çok daha akıllı yüzlerce, binlerce insan var bu markette. Dolayısıyla benim göremediğim, keşfedemediğim bir sürü şey görebiliyorlar bu insanlar. Daha bilgililer. Dolayısıyla bunları anlamaya çalışıyorum. Şimdi bakıyorsun işlem hacminde bir hareket var. Ne oluyor abi diye bakıyorsun. Sonra araştırmaya başlıyorsun. Tak önüne ünlünün raporu çıkıyor mesela. Al ne zaman dedim? 5 Eylül'de 2023'te rapor çıkmış abi. Bütün şirketin hikayesi var burada. Ne olmuş, ne etmiş. Distress, geçen hafta yazdım. Distress bir şirket bu. Yani bir sıkıntılı dönemden.
Nedir abi distress?
Abi şöyle birkaç tane hani problemli bir dönem. Her şirket insan gibi inişleri çıkışları olan organizasyonlardır. Yaşayan organizmalar bu şirket. İyi günleri oluyor, kötü günleri oluyor. İyi dönemleri oluyor, kötü dönemleri oluyor. Kötü dönemlerinde ama yapısal olarak çok düzgün bir şirket keşfedip alabilirsen ki hedefin bu olması lazım. Yani iyi dönemde aldığın zaman herkes kadar para kazanırsın. Önemli olan kötü dönemde pozisyonu fark edip alabilmek. Dolayısıyla büyük şirketlerin strese girdiği dönemlere odaklanmak gerekiyor abi. Bakmak gerekiyor. Bunu daha önce konuştuk. Pandemi var. Türk Hava Yolları yerlere düşmüş. Alacaksın abi. Bayrak taşıyıcı şirket. Yani en sonunda çıkacak gidecek o şirketin hisseleri. Pandemi geçecek. Pandemi geçmezse de hepimiz öleceğiz zaten. O zaman sorun yok. Şimdi bu tür şirketlere, bunlar blue chip şirketler abi. Çok milyonlarca ürünü olan, ikinci jenerasyondur devam eden, kurumsal yapısı olan, multinational, yani dünyanın, bizim Türkiye'nin çevresindeki ülkede ülke ürünü olmayan herhangi bir market yok neredeyse yani. Sen şimdi bu kağıdı bir kenara bırak, ne olmuş? İşte şöyle olmuş, böyle olmuş hikayesi var. Üstünde bir şeyler var. Stres var. Bu stres geçecek abi yani. Geçmesi gerekiyor.
Distreslik iki şekilde oluyor abi. Bir yönetimsel, bir finansal. Tamam mı? Yönetimsel de sorunlu dönemler oluyor şirketlerin. Ortaklar, yöneticiler, işte mirasçılar vesaireler falan filan çatışması dönemleri oluyor. Bunlar da çoğunda geçiyor. Geçmeyen kısmı da var. Daha önce bizim bir makine şirketi vardı Türkiye'de. Ciddi güzel bir makine. Bunlar onda geçmedi. Sorun yaşandı. Aile çatışması yüzünden koca şirket telef oldu gitti. Kurumsallaşabilmiş Ülker gibi şirketlerde bu stres yok. Finansal distres yaşayabilirsin. O da geçicidir. Yani nakit akışın düzgünse finansal distres geçicidir. Dolayısıyla böyle problemli şirketleri bulup çıkardığında problemli şirketler böyle bir harekete başladığında çok sert hareket, tamam mı? Şimdi baktık, açtın grafiği gördün. Aylık dolar bazında grafiğe baktın, işlem hacmine de baktın. Abi şimdi bak bakalım bu şirket bugün halka arz edilse ne olur? Yani niye bu şirkette bu hareket başlamış? Ona bakalım. Finansalları ne olmuş? Hikayesi ne olmuş? İçinde şirketler birleşmeler mi olmuş? Değerleme raporu var abi Deloitte'un, yanlış hatırlamıyorsam. Şu andaki değerinin iki katı değerleme koymuş Deloitte yani. Falan filan. Bunlar hep official, halka açık bilgiler. Bizim bunları bulup çıkarmamız gerekiyor.
Evet, aslında burada senin bütün video serisinde anlattığın birkaç nokta birleşerek bu çıkıyor desek doğru olacak o zaman.
İhsan'cığım.
Yani bir kurumsal tarafına baktığımızda pozitif şeyler görüyorsun. Hacimde hareketlilik var. O zaman bir şeyler geliyor olabilir ki gerçekten dolar bazlı grafikte çok daha farklı gözüküyor şirket. Bunları göz önüne aldığımızda bugün söylenen bir hisse ama yarın da bu başka bir hisse olabilir. Ona dikkat etmekte fayda var. Çok fazla tabii ki benim şeyim değil ama senin söylediklerin üzerinden ben grafikte sadece gördüğüm bir şeye dikkati çekmek isterim.
Söyle. Hı.
Şimdi burada evet yükseliyor ama daha önce olduğu gibi şöyle geri de gelebilir. Herkesin burada dikkat etmesi lazım.
Tabii abi.
Hani bunu teknik analiz bakış açısıyla söylemiyorum. Sadece böyle hani bunu söyleyecek şey değil, yetkinlikte değilim ama görüneni söylemek istiyorum.
Yo, tam ben
Bir de mesela hani sol tarafta bu daha tatlı gelir tabii hikaye olarak baktığımızda. Şurada işte 2012 dönemindeki yükseliş gibi de bir şey de yaşanabilir. Ama bunların hepsi böyle kimsenin bilmeyeceği, hiçbirimiz de falcı değiliz. Hikayeler, durumlar barındırıyor. Bunlara dikkat ederek buraya bakmak lazım. Önemli olan mesela daha önce sen hacimden bahsettiğinde o zaman bir hisse yoktu böyle anlatabileceğimiz. Ama şu an mesela Ülker öyle bir hisse gibi gözüküyor. Hacimde bir hareketlilik var. Dolayısıyla bir şeyler olabilir. Buna bakmak.
yani şunu söyleyeyim. Güzel şeyler söyledin. Şimdi bu kağıt bugün kaç para abi şu anda görebiliyor musun sen? Ben göremiyorum. 70'li civarında.
TL bazında 75 TL gibi bir şeyde şu anda işlem var.
Şimdi 70, bu yarın 50 lira olur mu? Olur, bilemiyorum yani. Şimdi bu kadar sert bir Türk lirası yükselişin arkasına bu kağıt yarın 50 liraya düşer mi? Düşebilir. Bizim hikayemiz o değil.
Aman ha. Yani şimdi bodoslama aman Ülker dediler, şöyle dediler, böyle dediler falan filan hikayesine girmeyelim. Rica ediyorum yani.
Evet. Tam ben orada abi eklemeyi unuttum. Senin verdiğin öğretilerden yani çıkarttığımız aslında bu kimsenin bilmediği bir şey değil ama dikkati çekmek, senin dikkati çektiğin noktada yani bir şirket yarısına kadar da değer kaybetse o şirketin devamlılığına inanıyorsan, o şirket devam edecekse ona göre de bakmak lazım. Mesela o tik işaretini burada da şeye verebiliyoruz, bu hisseye verebiliyoruz gibi anlıyorum ben.
Tabii abi yarın bu kağıt 50 lira 60 lira ne bileyim bir şey olabilir yani. Buradaki ben geçtiğim, yaşadığım kayıplardan, tecrübelerden, batışlardan, çıkışlardan finalize gelmiş durumu anlatıyorum. Yoksa bu işin bir tane doğrusu yok zaten. Bir doğrusu olsa onun şablonunu koyarsın. Oo, lay lay loy loy uzarsın gidersin. Mesele şu abi, insan beyninin değerini bilmek lazım. Akıllı insanların beynini kullanmak lazım. Onların verdiği bilgiye bakmak lazım. Bunu da sadece işlem hacmi fark etmemizi sağlıyor. Yani o kadar çok şirket, o kadar çok hisse senedi, o kadar çok enformasyon var ki hangi birini nasıl bulup çıkaracağız? İşlem hacminden buluyorsun. Filtre yap, işlem hacmini dök, ortalama işlem hacminin çok üstünde işlem hacmi olan hisseleri bir kenara ayır. Bak. Ondan sonra bunlarla ilgili araştırma raporlarını oku, bilgileri oku. Hangi aracı kurum ne çıkarmış falan filan. Öyle sırf işlem hacmi artıyor diye de atlama, bodoslama. Çünkü ertesi gün kaseti koyarsın. Neydi günahım kasetini. Ama altı doluysa, şirket düzgünse ve bu benzer olduğu gibi bir stresli dönemden çıkıyorsa uzun vadede bu yormaz adam ve uzun vadede yormayacak miktarlarda gelir. Bu bir tasarruftur ya, bu birikimdir. Böyle hani bir koyayım, ertesi gün 20 alayım, 30 alayım falan işi burada yürümez. Hüsran yine hüsran diye dolaşırız ortada. Aman diyeyim yani hepimizin parası değerli. 3'ü 5'i yok. Çok değerli. Bunu büyütme hedefindeyiz. Çok heyecana kapılıp çarçur etmeyelim.
Tamamdır abi. Peki şunu sorayım son olarak. Şimdi önümüzde bir 19 Eylül'de Amerika ziyareti var. Oradan daha önce zaten bahsetmiştin. Sen çok fazla hani ekstrem şeyler beklememeliyiz diye. Bir de son dönemde işte Dünya Bankası'nın kredisi mevzusu var ki orada da anladığımız kadarıyla çok net bir durum yok. Hani o paranın geleceğine dair. Onun dışında böyle dikkati çekmemiz gereken önümüzdeki günlerde bir şey var mı? Ya da Dünya Bankası'ndan o beklenen kredi gelmezse bu borsayı olumsuz etkiler mi? Sonuçta sen dün akşam canlı yayında söylemiştin. Şu anki likit para, Türkiye'ye gelen para fondöten gibi yüzümüze sürüyoruz, güzel gözüküyoruz. Ama bu fondöten de işte bir şekilde çıkabilir. Terlersin çıkar, yüzünü yıkarsın çıkar. Yani böyle yüzümüzü yıkayacağımız ya da terleyeceğimiz durumlar var mı önümüzdeki günlerde?
Abi var. Şimdi şöyle bir kere temel olarak biz nereden nereye geldik, neden sorusuna bir bakalım. Biz irrasyonel ekonomi politikalarından, belirsiz bir gelecek planından, hesaplayamadığımız bir meseleden hesaplayabilir bir yapıya doğru dönüştük. Bunun karşılığını alıyoruz. Şimdi risk eşittir belirsizliktir abi. Belirsizlik artarsa risk artar. Yani geleceği görememeye başladığın zaman altın madeninin üstünde otursan bir işe yaramaz. Biz daha önce geleceği göremiyorduk. Hesap kitap yapamıyorduk. Şimdi de tam gördüğümüz söylenemez ama geçmişe göre daha iyiyiz. %50 diyeyim ben buna. Daha iyiyiz. Şimdi bunun sonucunu, bunun ekmeğini yiyoruz hepimiz. Tamam mı? Yani abi kuru tahmin edebiliyorsun. Enflasyonu aşağı yukarı tahmin edebiliyorsun. Düşünsene 6 ay evvel kuru enflasyonu falan tahmin edemedik ya. Yarın ne olacağını bilmiyorduk yani. Bunların sonucunu yaşadık 6 ay önceki dönemde. Şimdi bu iyi de dönemde de geleceği tahmin edebiliyor olabilmenin bir nebze olsa iyileştiği dönemi yaşıyoruz. Bu böyle devam ettiği sürece biz bu seviyede, bu platformda gider geliriz. Yani onun rallisini yaşadık. Belirsizliğin ortadan kalkmasının rallisini yaşadık biz. Şimdi bu ralli burada yavaşlar ama piyasa canlılığı devam eder. Çünkü uluslararası piyasada da muhtemelen jeopolitik pozisyondan dolayı bir takım destekler gözükmeye başlıyor. Yani o politik mesele her an değişebilir ama Dünya Bankası kredisinin işte büyümesi, direkt sermaye olarak geliyor olması, şirketlere, ihracat şirketlerine direkt yatırım olarak geliyor olması iyi şeyler ama sonucu uzun vadede alınacak şeyler. Problem ne? Bak problem ne? Problem şu. Türkiye ekonomisini yapısal olarak dönüştürecek, bir program henüz yok. Yani bunlar adımları ama yok. Bu da muhtemelen yerel seçimden sonra. Çünkü acı reçete içermesi gerekiyor o program. Ve yerel seçimden sonra önümüze gelebilir. Şimdi benim önümüzdeki dönemde bakacağım bu. Yerel seçimlerden sonra bir yapısal kalıcı dönüşüm, ekonomik dönüşüm içeren bir hikaye ortaya çıkacak mı? Bu çıkarsa ülke notumuz artar, yabancı yatırımcı gelir ama ekonomide küçülme ve problemler yaşanabilir. Şimdi bir tür sonra ona bakacağız abi. O şirketler hangi şirketler olacak, nasıl etkilenecek onlara bakacağız. Şu anda bence yeni bir hikaye yok. Mevcut hikaye devam ediyor. Türkiye'ye biraz portföy yatırımı geliyor, biraz işte Dünya Bankası'ndan biraz para geliyor, biraz ekonomi hesaplanabilir, belirli, tahmin edilebilir bir platforma doğru gidiyor. Bunun ekmeğini şu anda yiyoruz. Bir süre daha bu platformda bunun ekmeğini yemeye devam ederiz. Büyük dönüşümü görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Onun verilerini henüz alamamaktayız işte.
Çok teşekkürler abi. İlk defa bizi izlediyseniz ki şu aşamaya kadar geldiyseniz muhtemelen video ilginizi çekti. Lütfen abone olup olmadığınızı bir kontrol edin. Çünkü videoyu izleyenlerin abi yarısı abone olmadan izliyorlar. Bir sonraki programdan haberdar olmak için abone olmanız kıymetli. Çok değerli program var. Onları da izlemek isteyebilirsiniz. Onun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve bir sonraki programda merak ettiğiniz soruları lütfen videonun altına yorum olarak bırakın.
Tayfun abi çok teşekkür ederim bu haftaki katkılarından dolayı. Bir sonraki haftayı iple çekiyoruz.
Ben
Yeni hisselerde bekliyoruz diyeyim.
İnşallah buluruz, çıkarız ve herkese faydası olur. Hepimize faydası olur. Dolayısıyla memlekete faydası. Bir yatırımcının Tayfun abisi kolay yetişmiyor. Lütfen abone olun. İhsan Bey'in söylediklerine buradan bir pas atayım. Çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler.
Teşekkürler abi.